Yer ve mekana saygısını ve sevgisini, kişiliğini ve benliğini koyarak yaşadığı yerleri güzelleştiren siz büyüklerimiz ve küçüklerimiz, emanetli olarak, emanetler, hepiniz her şeyi köyünüzde ve yaşadığınız yerde yapıyorsanız işte size bir fırsat. İşte size bir dernek kuruluyor. Bu derneğimizin karşılığı olsun. Bunun da derneğimizin belli bir aşamaya geldikten sonra vakıfa çevirelim. Türkiye Cumhuriyeti'nde Emanetoğulları Vakfı olsun. Herkesin var, bizim de olsun. Benim gönlümde yatan aslan vakıf. Ama bu aşamada ona gelebilir miyiz? Yok. Vakıf olabilmek için çok büyük aşamalara geçmemiz lazım. Bunu yapabilmemiz için önce dernek olmamız lazım. Dernek olup da bir araya gelip de şurada bu derneğin kademesinin altında 15-20 tane şubemiz olursa, yurt içi ve yurt dışında da bunları becerebilirsek, ondan sonra vakıf olma günümüz gelmiş demektir. Bunun da bir nefer olarak hiçbir şey beklemeden elimden geldiğin ne gerekiyorsa yapmaya hazırız. Ben sizlerin de yapacağına inanıyorum. Hep beraber omuz omuza vererek büyüklerimiz, işte bir Hüseyin amcamız söyledi. İşte 87 küsur yaşındayım dedi. Buyurun söylüyorum, en az kendisinin 50 tane torun torbası vardır. Yani bir kişi 50 kişi demektir. Bu 50 kişi 100 kişi demektir. Şurada toplanan 100 kişi belki 1000 kişi demektir. Ben inanarak söylüyorum, Emanetoğulları ve emanetler ve amanetler, hatta Malatya'daki amanetler, bunların hepsi bir çatının altına, Türkiye'de yaşayan nerede varsa, Malatya'sında var, Urfa'sında var, Bursa'da var, Eskişehir'de var, Niğde'de var, İzmir'de var, yurt dışında var. Yani İstanbul'a keza saymıyoruz. İşte Trabzon'da var, Samsun'da var. Yani Türkiye'nin her yerinde varız. Ama her yerinde varız ama bir çatının altında da toplanmayı istiyoruz. Bu birlikteliğimizi ve beraberliğimizi omuz omuza vererek, beraber olarak hep bir ağızdan gönül olarak yapmak zorunda olduğumuzu hissediyorum. Ve en son diyecek olduğumda da inşallah bir gün şu toplantının semeresini vakıf olarak görür. Teşekkür ediyorum. Şimdi burada dilek ve temenniler şeyimiz var. Dilek ve temennilerde konuşmak isteyen arkadaşlarımız ve tanışma merasimimiz olacak. Herkes sırasıyla ismini, nerede doğduğunu, nereli olduğunu bir ufak söyleyebilirse, bunu yapmamızda Fayda var diyorum. Herkes kalkıp kendini tanıtabilirse bence iyi olur. İşte Recep amcamdan başlayalım. Orada tanıt. Sesli olarak orada tanıt. Oturduğunuz yerden tanıtın.
Ben Giresun Göre'de doğumluyum. 15 senedir İstanbul'da ikamet ediyorum. Bu birlikteliğin devamını ancak deminki bazı hocaların dediği gibi bana neciliği bir tarafa bırakıp topyekun olmayı hepinize tavsiye ediyorum. Saygılarımı ve sevgilerimi sunarım.
Veysel Emanet. Kocaeli'nin Kandıra Karaağaç köyünden doğup büyümüşüm. Şu anda buradayız.
Adım Ayhan Amarat, Malatya Yeşilyurt doğumluyum. İnşallah bu birliktelik sonsuza dek devam eder.
Süleyman Emanet, Kocaeli Kandıra doğumluyum. Şu anda işte arkadaşların dediği gibi buradayız. Bu birliğin tek yumruk olmasını dileğiyle tek amacımız, düşüncemiz o. Başka bir şeyimiz yok.
Cüneyt Emanet, Sakarya Kocaeli doğumluyum. İstanbul.
Adım Ayhan Emanet. İzmit Kandıra doğumluyum ben de. Karaağaç köyündenim. Çok memnun oldum. Aşırı memnun oldum, aşırı duygulandım. Yani böyle artık bunun çığ gibi devam etmesini istiyorum. Neyse var. İmkanlarım ölçüsünde neyse var.
Hasan Emanet, Giresun Görele Güneyköy doğumluyum. Belki içinizde en gencimiz benim. En çok sevinen de benim. Bu birlikteliğimiz inşallah çok daha büyüyerek devam etsin. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar.
Sırayla amca, sırayla.
Evet, ben Görele'nin Çavuşlu köyünden Aslan Çataklıyım. Gence emanet. Onun için bu toplantıya hakikaten arkadaş işini ben de sevindim. İnşallah çocuklarımız bunlara devam etmeyi başarırlar.
İsmim Mehmet Amanat, Malatya Yeşilyurt doğumluyum. İstanbul Bakırköy'de ikamet etmekteyim. Yüksek mimarım. Gerçekten Nurettin amcamız bana geldiği zaman kendisinin anlattığı kadar vardı. Gerçekten çok sevindim. Böyle bir birlikteliğin Nurettin amcama da bildirdim. Bize kaybı nedir arkadaşlar? Kaybımız nedir? Biz kazanırız. Teşekkür ederim.
Ben Hüseyin Emanet. 2-4-1952 Görele doğumluyum ama İstanbul Beykoz nüfusuna kayıtlıyım. 1973-90 yılları arasında züccaciye piyasasındaydım. Ondan sonra da turizmle uğraşmaktayım. Evliyim, 4 çocuk sahibiyim. Eğitime çok katkıda bulundum. Malatya deyince kendisine bundan 20 gün önceydi. Amcama dedim Malatya'dan 10 tane çocuk okuttum. İsimlerini verdim. Malatya Spor İl Müdürü dedim. Kütahya Üniversitesi'nde var. İşte Elazığ Üniversitesi'nde var. Var bir sürü. En çok eğitime katkıda bulunmuş bir arkadaşınızım, akrabanızım, hemşerinizim. Bugün burada olmaktan, sizlerle beraber olmaktan son derece mutluyum. Hepinize saygılar sunarım.
Ben Harun Emanetoğlu. Kocaeli Kandıra doğumluyum. Aslen Görele'den gelmeyim. İnşallah bu birlikteliğin çığ gibi büyümesini temenni ediyorum. El birliğiyle de buna yardımcı olalım. Saygılar sunuyorum hepinize.
Ben Fazıl Emanet, Giresun Görele Çatakkırı'danım. Uzun yıllar Hollanda'da kaldım. Hollanda'daki emanetleri çok yakın bilirim. Son birkaç senedir buradayım. Bilgisayar uzmanı olarak, yazılım uzmanı olarak çalışıyorum. Herkese saygılar sunuyorum.
Ben Behçet Emanet. Giresun Görele doğumluyum. İstanbul'da oturuyorum. Çalışma iş yerim İstanbul'da. Ve bu derneğin toplantısında hepsini emeği geçen büyüklerimize, küçük kardeşlerimize, amcalarımıza teşekkür ediyorum. Ve bu derneğin devamını diliyorum. Ve bunu da yeterli buluyorum. Daha geniş olmalarını temenni ediyorum. İnşallah hayırlı olur ve hayırlı olmasına vesile ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Bütün akrabalarım.
Ben Mustafa Emanet, Giresun Eynesil 1956 <clears throat> doğumluyum. Emekliyim. Bu derneğin bu aşamaya kadar getirmekte olan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum ve daha ileri gitmesini arzu ediyorum. Teşekkür ederim.
Evet. Ben Ekrem Emanet, 1968 Eynesil doğumluyum. İstanbul'da ikamet ediyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyorum. Görevim şoför. Bu derneğin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Devamını ve sağlam olmasını diliyorum. Tek bir isteğim var. O da vakfı görmeden Allah canımı almasın. Teşekkür ederim.
Fahrettin Emanet, Giresun Eynesil doğumluyum. Büyükşehir Belediyesi'nden emekliyim. Ben de Ekrem'in dediği gibi inşallah bu vakfı bir gün göreceğiz Allah nasip ederse.
İnşallah.
Herkese saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Ömer Lütfü Emanet, Giresun'un Görele Tek Göz. İnşallah Mevla yardımcımız olsun diyor.
Ali Emanet, 1957 Karasu doğumluyum. Emekli Müftü Hüseyin Emanet'in oğluyum. Cenab-ı Allah bu birlikteliğimizi hayırlara vesile eylesin. Cennette de inşallah böyle toplanmayı nasip eylesin.
Bekir Emanet, Sakarya Kocaali ilçe doğumluyum. Sakarya'nın Hendek ilçesinde müftülükte görev yapıyorum. Allah hiçbir gayreti zayi etmez, boşa çıkartmaz. İnşallah Nurettin kardeşimin de gayretlerini boşa çıkartmayacaktır. Aynı zamanda Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Cemaatin üzerine Allah'ın rahmeti iner. İnşallah bu cemaatin üzerine de Allah'ın rahmeti iner diye dua ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Azem Emanet, <clears throat> Sakarya Kocaali doğumluyum. Evli iki çocuk babasıyım. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Allah'a emanet olun, saygılar sunuyorum.
Abdullah Emanet, 73 Görele doğumluyum. 78'den beri de Ümraniye'de ikamet etmekteyiz. Ümraniye'de şu anda Merkez Sağlık Ocağı'nda hekim olarak çalışmaktayım. Bu toplantıların devamını ve birlikteliğin devamını diliyorum. Hepinize teşekkür ederim.
Nafiz, soyadım malum. 1947 Karasu Kocaali Yalpankaya doğumluyum. Hayata ilkokul öğretmenliğiyle başladım. Daha sonra öğretmenlikten ayrılarak unculuk yaptım, un ticareti yaptım. Şu anda emekliyim. Erenköy Kazasker'de oturuyorum. Teşekkür ederim.
Adım Önder Emanet. İstanbul doğumluyum. Kamuda çalışmaktayım. Herkese teşekkür ederim.
Ben Erkan Emanet, Giresun Görele Çatalkırıköy'ü doğumluyum. Bir özel sektörde çalışmaktayım. İstanbul'da ikamet ediyorum. Bu organizasyonu düzenleyen, katılımda bulunan herkese teşekkür ediyorum.
Adım Muhammed Emanet, Giresun Görele doğumluyum. İstanbul'da oturuyorum. Bu derneğin devamını diliyorum.
Adım Ali Emanet, Giresun Göle Çıtak Kırıkköy doğumluyum. Şimdi İstanbul'da ikamet ediyorum. Bir özel bir reklam şirketinde çalışıyorum. Bu dernek bize geldi. Nurettin amcam ilk önce köye geldi. Köyde tanıştık Nurettin amcamla. Bize dedi böyle bir birlik ve beraberlik olacak dedi. Katılmak ister misin dedi. Burada ailede. Hep beraber buna karar verdik. Ve sürekli de Nurettin amcayla hep dua içindeyiz. İnşallah bunun devamını ileriye kadar sürdürürüz.